Selamün aleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Geçmiş bayramınız da hepinizin mübarek olsun. O tatilimiz bitti. Herkes artık misafirler evine döndü. Okullar açılacak. Hayırlı, hayırlı günler olsun ya Rabbim. Şimdi şu kasede bir kase pirincimi bir güzel yıkadım. Beş kase su ekledim. Şimdi pirinç pişiyor. Piştikten sonra bunun sütüyle şekerini aktaracağım. Sütlaç. Burada da kuru fasulyemi yıkadım. Şöyle düdüklüye koydum. O da haşlansın. Daha sonra fasulye pişireceğim. Pirincimi yapmaya, sütlacımı devam edeyim canlarım. Şimdi sütlacın sütünü ekliyorum. Normal su bardağımız bir, iki, üç, dört, beş su bardağı süt. Pişmiş süt canlarım. Şimdi bunu karıştıralım. Kaynadıktan sonra şekerini ekleyeceğiz. Böyle. Her zaman sade pirinç, süt, şekerle yapıyordum. Bugün biraz bir şöyle yemek kaşığı nişasta koyacağım. İlk defa yapıyorum. Şimdi sütümüz kaynasın, daha sonra onu ekleyelim.
Evet canlarım, şimdi sütümü ekledim. beş su bardağı süt. İyice önceden pişmişti zaten sütümüz. Şimdi bir yemek kaşığı nişasta. Nişastalı ilk defa yapıyorum. Ben sade pirinçle yaparım. Şimdi nişastamızı suyla açarak şöyle içerisine ekleyelim. Sürekli karıştıralım. Tabanına tutmasın, topaklamasın. Şimdi herkesin evinde bulunan şu su bardağında üç su bardağı şeker ekledim. Bir bakalım. Şöyle yarım su bardağı kadar duruyor. Şimdi şekerine bakıp daha sonra onu da ekleyelim. Kıvam alana kadar karıştıralım. Topaklamamasına dikkat edelim. Şöyle iyice karıştıralım. Daha sonra kaselere koyarak servis yapalım. Şöyle sütlacımız yavaş yavaş kıvamını alıyor. Biraz limon kabuğu ekledim. Biz vanilya koymuyoruz. Şöyle limon kabuğu. Biraz kokusu çıksın diye. üç yemek kaşığından şöyle e, üç su bardağından üç yemek kaşığı kadar kaldı. Sizlere göstereyim. Daha çok şekerli olacak. üç su bardağı aldım. üç yemek kaşığı içerisinde kaldı. Siz arzunuza göre yaparsınız. Daha şireli yerseniz, daha az yerseniz ona göre kendiniz ayarlayın.
Devamlı karıştıralım, tabanına tutmasın.
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben sütlaçı sevdiğim için babaannem şöyle sütlaç yaptı bana. Şöyle gördüğünüz gibi ben şimdi onları yiyeceğim. Çok güzel olmuş. Ben bir tane tadına baktım.
Nefis oldu çocuklar.
Evet.
Buyurun gelin Yusuf'la siz de yiyin.
Görüşürüz.
Şimdi şöyle kaselerimi size göstereyim. Şöyle altı tane normal kase çıktı. dokuz tane de şöyle büyük kaselerde. Hadi hoşça kalın canlarım. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Allah gülücükleri yüzünüzden eksik etmesin. Evinizi dolsun, taşırsın Rabbim. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşürüz güllerim.
Islak ıslak diye.
Şöyle kuru fasulye yapmak istedim. Kuru fasulyemi haşladım. Soğanımı, etimi bir güzel kavurdum. Fasulyeyi de içerisine ekledim. Yağımı, salçamı koyarak. Şimdi bir tane domates rendeledim. Domates salçam yok. Kalmadı. Onunla da şöyle karıştıralım. Biraz domatesiyle beraber kavrulsun. Yusuf arkadaşıyla oyun oynuyordu. Vermedi. Orasını çekemedim. Şimdi bu biraz domatesiyle kavruldu. Şöyle domatesiyle kavrulduktan sonra suyunu, baharatlarını ekleyeceğim. Biraz kavrulsun, daha sonra suyunu ekleyelim. Şimdi iki tane şöyle halçalı budu yıkadım. Şöyle suya koydum, haşlansın. Burada da fasulyenin domatesini ekledim. Şimdi kavrulduktan sonra suyunu ekleyeceğiz. Şimdi şöyle fasulyemizin suyunu ekleyelim. Etin suyu. Şöyle bir karıştıralım. Fasulyemiz pişsin. Burada tuz, kırmızı biber, karabiber, kim karabiber, kar, e, yaprak biber. Onu da karıştırayım şöyle. Heh. Fasulyemiz tam güzel kıvamında. Ağır ağır pişsin canlarım, görüşürüz. Burada da tavuğumuzu koydum. Halçalı but iki tane haşlansın. Daha sonra pilavımı yapacağım.
Şöyle sütlaçlarımı da yaptım. Sütlacı şimdi yiyecekler. Görüşürüz güllerim. Fasulyemi pişirdim. Şöyle kapattım. Şimdi tavuk burada bir güzel haşlandı. Sizlere göstereyim. Tüm tavuğun iki alt butları arkadaşlar. Şöyle. Onu da çıkarayım. Suyuna da bir pilav yapayım. Şöyle iki tane halçalı but şeklinde budumuz. Şöyle. Şimdi pilavımı yapayım. Şimdi pirinç pilavı yapacağım. Kuru fasulyemi pişirdim. Şöyle butları haşladım. Biraz daha haşlansın diye. Tekrar ocağa koydum. Tencereme yağımı aldım. Yağım ısındıktan sonra şimdi şöyle şehriyelimizi ekleyelim canlarım. Şehriyelimiz iyice kavrulsun. Altını kısayım bunu. Şimdi şu kasede şöyle iki kase pirinç. Pirincimi yıkayayım. Daha sonra kavrulmuş olan şehriye ile iyice kavurayım. Şöyle kavrulan şehriyemizin içerisine yıkamış pirincimizi iyice kavuralım. İki kase pirince şimdi dört kase su ekleyeceğim. Tavuğun suyu.
Tuzumuzu da ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Biraz daha koyayım. Herkes arzusuna göre, kendi yiyeceğine göre tuzunu ayarlar. Eşim tuzsuz yediği için herkes tabağında ayarlıyor. Şimdi bunun ağzını kapatayım. Kaynadıktan sonra altını kısalım. Yavaş yavaş pişsin. Altını kıstım. Kaynadıktan sonra altını kısalım. Yavaş yavaş pişsin. Şöyle can kuzucuklarım, şu haşlamış olduğum tavuk etini şimdi bunu didik didik dideceğim. Daha sonra soğan hazırlayıp soğanı kavurup bunu içerisine karıştırarak aynı tavuk dolması gibi yapıp pilavımın üzerinde servis yapacağım. Fasulyem de pişti. Bunu da şimdi yapayım canlarım, soğumasını bekliyorum. Allah'a emanet olun. Şimdi soğanımı hazır ettim. Şöyle doğradım. Yani ekleyeyim. Bir güzel bunu kavurayım. İyice solana kadar pişecek. Bunun içerisine tavuğumu ekleyeceğim. Aynı tavuk dolması gibi olacak. Sizlere şöyle göstereyim. İki tane halça. Alçalı but. Tavuğun yarısı yani. Şöyle. Aynı tavuğu doldurmuş gibi oluyor. Çoğu zaman ben böyle yapıyorum. Kolay, pratik oluyor böyle. İki tane buttan da bir sürü çıkıyor. Şöyle misafiriniz geldiği zaman hemen yapabilirsiniz. Kuru fasulyeye, patates sulusuna, yanına pilavınızın hemen üzerine yapın. Değişik bir yemek olur.
Şimdi bunu iyice küçül, küçülteceğiz. Daha sonra şu kavrulmuş olan soğanımızın içerisine bir, çok az bir çay kaşığı kadar salça ekleyerek baharatları karabiber, kimyon, tuz ekleyeceğiz. Daha sonra bunu içerisine aktararak iyice bir karıştıracağım. Servis yaparken pilavımızın üzerine ekleyeceğiz. Şimdi bu küçük parçalara bölmüş olduğum tavuğu kavrulan soğanımın içerisine ekleyeceğim. Şimdi bu soğanın içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar salçamızı ekleyelim. Koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Arzunuza bağlı. Şöyle kimyonumuz. Biraz yaprak biber. Biraz daha şöyle tuz ekleyelim. Baharatıyla biraz şöyle güzel kavrulsun. Daha sonra şu hazırlamış olduğum tavuğu içerisine ekleyeceğim canlarım. Mis mis. Çok pratik. Çocuklarınıza pilav yaptığınız zaman hemen üzerine yapın, ekleyin. İki saat tavuk dolduracağız diye uğraşmayın. Soğan iyice ölecek. Pilavım da pişti. Sizlere göstereyim. Şöyle tane tane oldu. Göstereyim canlarım. Pilavıma da bakın. Ağzını kapatalım, dinlensin. Bu biraz daha kavrulsun iyice.
Şimdi şöyle kavrulmuş olan soğanımızın içerisine etimizi ekleyelim. Tüm tavuk doldurmuş kadar oldu. Şimdi bunu, bunun içerisinde şöyle bir güzel çevirelim. Daha sonra altını kapatalım. Soğanla beraber iyice pişsin.